Merhabalar, bu videomda sizlere 31 Mart 2020 gününün günlük astrolojik gündeminden ve aynı zamanda bugün meydana gelecek olan Mars-Satürn kavuşumundan bahsetmek istiyorum. Videoya geçmeden önce kanalıma desteklerinizi göstermek için abone olursanız çok sevinirim. Instagram'dan beni takip etmek için OPHİKUS Astroloji hesabını Instagram üzerinden aratabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi 30 Mart tarihli videomda söylemiş olduğum gibi Mars 30 Mart 2020 günü Kova burcuna geçiş yaptı. Uzunca bir süredir Oğlak burcundaydı ve Mars'ın Kova burcu geçişi ve 22 Mart tarihinde özellikle Satürn'ün de bu burca yerleşmesiyle beraber oldukça ilginç bir görünüm meydana geldiğini söylemek istiyorum. Şimdi sabah saatlerinde Ay İkizler Burcu'nun artık son derecelerine ilerliyor vaziyette ve Ay ile Neptün arasındaki 30 Mart tarihinde meydana gelen görünüm yavaş yavaş etkisini yitirmeye başlayacak. Aslında sabah saatlerinde hali hazırda Ay ve Neptün arasındaki bu gerilimli açının etkisini hissediyor olacağız. Dolayısıyla 30 Mart'ı 31 Mart'a bağlayan gece gördüğümüz rüyalar, uykuya nasıl yattığımız oldukça önemli olup dediğim gibi eğer 30 Mart günü kendimizi iyi biçimde tolere edebildiysek bu sabaha daha muhtemel, daha iyi bir şekilde uyanmamız muhtemel olacaktır. Öğle saatlerine doğru özellikle Ayın İkizler Burcu'nun son derecelerine yaklaşmasıyla beraber bu bahsetmiş olduğum Ayın İkizler Burcu'ndayken bahsetmiş olduğum araştırmalar, bilgi edinmeler, okumalar, eğitimlerle alakalı konuları şöyle bir gözden geçirebilirsiniz. Çünkü Ay herhangi bir önemli açıda bulunmayacak bu saatlerde. Dolayısıyla bir düzen, tertip, yeni bir organizasyon biçimi belirlemek adına bu saatleri değerlendirebilirsiniz. Özellikle dediğim gibi öğle saatlerine doğru. Saat 14.45 civarında Ay artık burç değiştiriyor ve Yengeç burcuna geçiş yapıyor. Ayın Yengeç burcu geçişiyle beraber gündem maddelerimiz, olaylara vermiş olduğumuz reaksiyonlar, hislerimiz de bu doğrultuda değişecek arkadaşlar. Özellikle Ayın Yengeç burcuna geçtiği 31 Mart günü, yani bugünden itibaren biliyorsunuz ki ülkemizin de yükselen burcu Yengeç'tir. Dolayısıyla bu tarihten itibaren meydana gelecek önemli gelişmeler olacağını düşünüyorum. Ülkemiz adına da özellikle 31 Mart tarihinden itibaren kritik bir sürecin işlemiş olma ihtimali yüksek gözükmekte arkadaşlar. Çünkü Ay bizim ülkemizin yükseleni üzerinden geçiyor olacak bu birkaç gün, önümüzdeki birkaç gün boyunca, yani 31 Mart ve 1 Nisan günleri oldukça kritik ve önemli diye düşünüyorum.
Ayın Yengeç burcuna geçmesiyle beraber aslında yönetici gezegeni olan, Yengeç burcunun yönetici gezegeni olan Ay burada rahat ediyor. Dolayısıyla ayın fonksiyonlarını daha net biçimde ortaya koyabileceğiz. Özellikle içimizdeki vatan sevgisi, anne, baba, yaşlılara karşı duymuş olduğumuz sevgiler, geçmişimizle olan ilişkimiz oldukça ön plana çıkacak. Bu doğrultuda daha duygusal olacağımız, daha anaç, daha şefkatli ve merhametli olacağımız bir süreç yaşanıyor olacak arkadaşlar. Şimdi ayın tabi Yengeç Burcu geçişiyle beraber yapmış olduğu ilk görünüm Kuzey Ay düğümüyle kavuşumu olacaktır. Ay ve Kuzey Ay düğümü kavuşumu karmik etkilere oldukça açık olduğumuz bir süreci işaret etmekte. Bu etkileşim özellikle saat 15 ila 16 civarında daha yoğun biçimde kendisini gösterecek. Dolayısıyla bu saatlerde meydana gelen değişimler, özellikle bireysel anlamda her birimizin haritalarında Yengeç Burcu'nun temsil etmiş olduğu alanlarda gerçekleşen yenilikler olabileceği gibi ülkemiz açısından da yeni bir takım kontrol dışı durumların ortaya çıkması, karmik etkilerin ortaya çıkması söz konusu olabilir. Akşam saatlerinde Ay ve Kuzey Ay düğümü etkilerini üzerimizde taşımaya başlarken özellikle belki de gündemimizin hızlı biçimde değiştiğini gözlemleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi Kuzey ve Güney Ay düğümleri esasında bizim gündem maddelerimizi değiştirirler ve karmik planın ne şekilde ilerleyeceğini hatırlatırlar. Bir hatırlatıcı vazifesi görürler. Dolayısıyla bugün için önemli kritik süreçlerin genel anlamıyla ortaya çıkacağını düşündüğüm bir tarih. Evet, Ay ve Kuzey Ay düğümü kavuşurken özellikle akşam saatlerinden itibaren Koç burcunda bulunan Şiron ve Güneş'e yavaş yavaş kare görünüm yaptıklarını görüyoruz. Bu görünümle beraber duygusal anlamda geçmiş yaralarımıza benzer şeyleri hatırlatacak yeni durumların ortaya çıkması söz konusu olabilir. Özellikle Şiron hem yaralayan hem şifa veren bir asteroiddir. Dolayısıyla bu noktada ortak kültürümüzün bilhassa her ülkenin kendi alanındaki ortak kültürlerinde yaşamış olduğu acıların tekrar hatırlatılması şeklinde bir senaryo yaşayabiliriz. Bununla beraber bireysel anlamda ise her birimiz haritalarımızda özellikle öncü burçlar yani Koç, Yengeç, Oğlak ve Terazi burçlarının ilk derecelerinde önemli kişisel gezegenlerimiz söz konusu ise geçmiş yaralarımızı bize hatırlatacak yeni gündem maddeleriyle ilgilenmek durumunda olabiliriz arkadaşlar. Biraz zorlayıcı, özellikle duygusal alanda bizi çok zorlayıcı etkileşimler olabilir. Bir yandan duygularımız, bir yandan mantığımız, ne tarafa gideceğimizi bilemediğimiz, ne karar vermemiz gerektiğini bilemediğimiz bir ikilem, bir gerilim hattı içerisinde kalabiliriz.
Biraz daha dediğim gibi kontrol edebilmekte fayda var. Çünkü zaten şartlar bizim dışımızda bizi biraz zorlayabilir. Özellikle haritalarımızda bu bahsetmiş olduğum dereceler ve gezegenlerde kişisel gezegenleriniz yoğunlukta ise. Evet, gelelim esas konuya, bugün gerçekleşecek olan Mars-Satürn kavuşumuna. Biliyorsunuz 22 Mart tarihinde Satürn Kova burcuna geçiş yaptı ve dün itibariyle de Mars Kova burcuna geçiş yaptı. Mars'ın Kova burcu geçişine nasıl etki edeceğini, ne gibi etkileri açık olabileceğimizi ve burçlara ilişkin yorumlarımı zaten Mars Kova burcunda videomda paylaşmıştım. Eğer merak ediyorsanız o videoyu izleyebilirsiniz. Bir önceki videomda. Dediğim gibi bugün itibariyle meydana gelecek olan bu Mars-Satürn kavuşumu özellikle önemli bir etki getiriyor arkadaşlar. Nasıl bir etki getirecek? Mars ve Satürn astrolojide bizim malefik olarak tanımladığımız kötücül gezegen ve zorlayıcı gezegen olarak tanımlamış olduğumuz iki gezegen. Bunların ikisinin kavuşumuyla beraber ve Kova burcunda, yani çok da uzun zamandır alışık olmadığımız bir enerjiyle kavuşumları özellikle bazı karmik yıkımları getirebilir. Bu kelimeleri özenle seçmeye çalışıyorum ama daha iyi nasıl ifade edebilirim bilmiyorum. Burada kaos söz konusu olabilir arkadaşlar. Bir kaos yaşayabiliriz. Yeni bir gündemin içerisinde bulabiliriz kendimizi. Yani hiç ummadığımız bir gündemin içerisinde bir anda atılabiliriz. Bunlar tabii ki gerilimler oluşturacaktır. Kişisel anlamda her birimiz üzerinde farklı farklı etkileri olacaktır. Özellikle sabit burçların ilk derecelerinde bulunan gezegen dizilimleriniz, yani 0 ila 5 derece arasında Kova, Aslan, Boğa ve Akrep burcunda bulunan önemli kişisel gezegenler bu noktada daha büyük önem arz edecektir. Mars ve Satürn oldukça önemli iki kişisel gezegen arkadaşlar. Mars kişisel çabamızı, cesaretimizi, girişim becerimizi gösterirken Satürn istikrarı, düzeni, kalıcılığı ve prensibi getirmektedir. Bu ikisinin enerjisi birleştiği zaman hem birbirlerinin etkilerini azaltacaklar hem de birbirlerinin etkilerini çoğaltacaklar diyebiliriz. Dolayısıyla ortaya büyük bir enerji açığa çıkacak. Bu enerjiyle beraber bütün dünyada her birimizi etkileyecek olan yeni bir döngünün içerisine gireceğimizi söyleyebilirim. Özellikle bu salgın için bakacak olursak duruma 31 Mart tarihi itibariyle belki salgının hızla büyümesi Ve artık yeni bir gündemin oluşması şeklinde kendisini gösterebilir ve belki ölüm sayılarının da artması bu bağlamda değerlendirilebilir. Ama aynı zamanda Mars-Satürn kavuşumunun Kova burcuna geçmesi farklı bir anlam da taşıyor. Yani bir yandan evet küresel bir sorunla uğraşıyoruz ama bir yandan da bunun çözüm yollarını bulmak adına da birçok kişinin faaliyete geçeceği bir süreç olacaktır. Kova burcu daha ziyade bilimle ilgili, teknolojiyle ilgili, topluluklarla ilgili, yardımlaşmayla ve hümanizmle ilgilidir. Burada özellikle bu Mars-Satürn kavuşumunun etkileri her ne kadar zorlayıcı ve yorucu olsa da eş zamanlı olarak bir takım çözümler, bir takım yardımlaşma çağrılarının söz konusu olacağını ve bu çağrıyla beraber tüm dünya üzerinde herhangi bir dil, din, ırk, renk ayrımı gözetilmeksizin yardımlaşmaların artacağını düşünüyorum. Dolayısıyla bir kaos çıkıyorsa da bu kaostan alacak dersler ve bu kaosla beraber ortaya çıkan duruma adaptasyon süreciyle ilgili özellikle Satürn'ün Kova burcu ziyareti esnasında yaşayacağımız deneyimler dediğim gibi bilhassa 2021 gündemini oluşturacağı için bizim olaylara bakış açımız değişecek. Bizim olaylara reaksiyon verme biçimimiz değişecek Mars Kova'dan ötürü. Dolayısıyla artık bilinçli olmak için daha iyi tasarrufta bulunmak adına araştırmak, yardımlaşmak ve bu dünyanın hepimize ait olduğunu düşünerek bu noktada bireysel çıkarlarımızı bir kenara bırakarak bağlı bulunduğumuz çevreler veya toplum için neler yapabiliriz bunları değerlendirdiğimiz bir süreç olacaktır. Yani bazen bazı enerjiler zor zamanlarda açığa çıkar ve potansiyelimizin sınırlarını bu şekilde tespit edebiliriz. Bu etkinin de benzeri sonuçlar doğuracağını düşünüyorum. Çok da fazla detay vermek istemiyorum. İçinizi karartmak istemiyorum ama sadece şunu söyleyebilirim ki uzaktan baktığımız zaman resme yeni bir döngü içerisindeyiz. Önümüzdeki birkaç ay boyunca gündemimiz 31 Mart tarihi itibariyle hızlı biçimde değişecek. Tedbirli olmakta fayda var. Yardımlaşmakta fayda var. Herkes kendi imkanları ve kendi gücü doğrultusunda gerekli yerlere veya kişilere destekte bulunarak bu enerjiyi pozitife çevirebilir arkadaşlar. Evet, bugüne dair söylemek istediklerim bunlardı. Aslında akşam saatlerinden itibaren meydana gelen Ay Güneş karesi de dediğim gibi bazı gerilimler oluşturabilir üzerimizde. Yani bugünün açıları biraz zorlayabilir bizleri. Çok ciddi bir enerji ortaya çıkıyor ve bu enerjiyi atmak biraz zor olacaktır.
Dolayısıyla dediğim gibi bu enerjiyi pozitife çevirmek adına sevgi enerjisini aktif etmek, merhamet, şefkat ve yardımlaşma, insan olmamızdan mütevellit bizlere bahşedilmiş enerjileri her birimizin kendi yetenekleri ve gücü doğrultusunda dediğim gibi yardımlaşması bunların üstesinden daha rahat biçimde gelmemizi sağlayacaktır. Evet, umarım güzel bir gün geçirirsiniz. Her şey güzel olur her birimiz için teker teker. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana ulaşmak için Instagram OPHİKUS Astroloji hesabını takip edebilirsiniz. Mutlu, huzurlu, sağlıklı, bereketli bir gün diliyorum sizlere. Hoşçakalın.